Selin hastane koridorunda ağlarken, henüz bilmiyordu ki kayınvalidesine söylediği o tek cümle, hayatını tamamen mahvedeceği. Hangi şehirden izliyorsunuz? Yorumlara yazın çünkü bu hikaye belki de sizin de başınıza gelebilir. Çünkü şimdi size anlatacağım şey, evliliğin en karanlık sırlarından biri. yirmi dört yaşındaki Selin'in yaşadığı bu utanç verici deneyim, bir anda iki ailenin savaşına dönüştü. Videoyu beğenmeyi unutmayın, çünkü bu hikayenin sonu sizi şoke edecek. Selin ve Onur'un hikayesi aslında çok güzel başlamıştı. İki yıl boyunca sevgili olmuşlar. Aileleri de birbirlerini çok seviyordu. Özellikle Onur'un annesi Fatma Hanım, Selin'i çok beğeniyordu. Kızım sen gerçek bir melek gibisin derdi sürekli. Oğlum seni bulduğu için çok şanslı. Altı aylık nişan sürecinde her şey mükemmeldi. Düğün hazırlıkları, balayı planları. Her şey hayallerdeki gibiydi. Ama Selin henüz bilmiyordu ki, düğün gecesi yaşayacağı şok onu nasıl bir çıkmazın içine sokacaktı. Ağustos ayında muhteşem bir düğün yaptılar. dört yüz kişilik düğünde herkes çok mutluydu. Selin prenses gibi görünüyordu. Onur da çok yakışıklıydı. Düğün sonrası Antalya'ya balayına gittiler. Beş yıldızlı otelde, deniz kenarında harika bir suite ayırtmışlardı. İlk gece Selin çok heyecanlıydı ama aynı zamanda endişeliydi de. Çünkü daha önce hiç böyle bir deneyimi olmamıştı. Çok geleneksel bir ailede büyümüştü. İşte o gece yaşanacak olay, Selin'in hayatını kabusa çevirecekti. Çünkü öğreneceği gerçek onu yıkacaktı. Gerdek gecesi geldiğinde Selin çok gergindi. Onur da sabırsız ve heyecanlıydı. Ama birlikte olmaya çalıştıklarında korkunç bir sorunla karşılaştılar. Selin dayanılmaz acılar çekiyordu. Çok acıyor Onur, durdur, diye ağlıyordu. Onur da şaşırmıştı. Belki ilk seferdir ondan, biraz sabret diyordu. Ama ne kadar uğraştılarsa da başaramadılar. Selin o kadar acı çekiyordu ki, gözyaşları içinde kalmıştı. Giremiyorsun, çok acıyor diyordu sürekli. Ve işte bu noktadan sonra başlayan süreç, iki ailenin hayatını tamamen altüst edeceği. Ertesi gün yine denediler ama aynı sorun devam etti. Üçüncü gün, dördüncü gün. Selin sürekli ağlıyor, Onur da giderek sinirlenmeye başlıyordu. Sen çok gerginsin Selin, kendini bırak diyordu. Ama Selin kendini ne kadar rahatlatmaya çalışsa da, acı dayanılmazdı. Balayının beşinci günü Onur patladı. Bu böyle olmaz ki Selin. Belki doktora gitmeliyiz. İkisi de çok utanıyordu. Nasıl doktora gideceklerdi? Ne diyeceklerdi? Siz olsaydınız ne yapardınız? Yorumlarda tartışalım. Ama asıl felaket, balayından döndüklerinde başlayacaktı. Çünkü Selin'in vereceği karar herkesi şaşırtacaktı. Balayından döndüklerinde Fatma Hanım hemen fark etti Selin'in halini. Mutlu bir yeni gelin gibi görünmüyordu. Kızım niye böyle üzgün görünüyorsun? Balayınız nasıl geçti?
Selin iyi teyze diyordu ama gözleri hep yaşlıydı. Fatma Hanım kuşkulanmaya başladı. Oğlum sana iyi davranıyor değil mi? Bir sorun mu var? O akşam Onur'la da konuştu. Oğlum, Selin çok üzgün görünüyor. Aranızda bir problem mi var? Onur, yok anne, her şey normal dedi ama o da mutsuzdu. Ve işte o gün, Selin'in kayınvalidesine söyleyeceği sözler, aileleri birbirine düşürecekti. Bir hafta sonra Selin dayanamadı. Fatma Hanım yine kızım bir sorunun var galiba deyince, Selin gözyaşlarına boğuldu. Teyze, bizim Onur'la özel konularda sorunumuz var. Fatma Hanım şaşırdı. Ne demek istiyorsun kızım? Selin kıpkırmızı olarak, biz birlikte olamıyoruz. Çok acım var, Onur giremez. Fatma Hanım dondu kaldı. Böyle bir şey duyacağını hiç tahmin etmemişti. Ne diyorsun sen? Yani siz hala? Selin başını salladı. Balayında da hiç. Çok acıyor, dayanamıyorum. Sizce Selin doğru mu yaptı? Kayınvalidesine söylemesi doğru muydu? Ama Selin henüz bilmiyordu ki, bu itiraf iki ailenin savaşını başlatacaktı. Fatma Hanım hemen kocasına koştu. Ayhan, Selin'le Onur'un çok büyük bir sorunu var. Olay büyüdü. Onur'un ailesi hemen Selin'in ailesini çağırdı. Sizin kızınızda bir problem var galiba dedi Fatma Hanım Selin'in annesine. Nurcan Hanım şoke oldu. Ne demek istiyorsunuz? Evli oldukları halde hala birlikte olamamışlar. Kızınız acı çekiyormuş. Bu sefer Selin'in ailesi savunmaya geçti. Bizim kızımızda bir problem yok. Belki oğlunuz doğru yaklaşmıyor. İki aile arasında gerginlik başladı. Ve işte bu noktada yaşanacak olay, durumu iyice sarpa saracaktı. İki aile birlikte karar verdi. Doktora gideceklerdi. Ama nasıl bir doktor? Altı kişi birden, Selin, Onur, iki anne, iki baba, jinekolog Doktor Ayşe'nin muayenehanesine gittiler. Doktor Ayşe böyle bir durumla ilk kez karşılaşıyordu. Normal şartlarda hasta tek başına gelir. Muayene sonrası Doktor Ayşe açıkladı. Selin Hanım'da vajinismus var. Bu tedavi edilebilir bir durum. Ne kadar sürer? Diye sordu Fatma Hanım. Birkaç aydan bir yıla kadar değişebilir. Sabır ve anlayış gerekiyor. Aileler şaşırdı. Bu kadar uzun mu? Hemen düzelecek bir ilaç yok mu? Ama doktorun açıklamasından sonra yaşanacaklar herkesi şaşırtacaktı.
Doktordan çıktıktan sonra iki aile birbirine girdi. Fatma Hanım, bu kadar bekleyemeyiz. Oğlum genç, normal bir evlilik hakkı var. Nurcan Hanım, kızımda kusur yokmuş, tedavi olacak. Biraz sabır. Sabır mı? Bir yıl mı bekleyecek oğlum? O zaman boşansınlar. Sizin oğlunuz da acemiymiş anlaşılan. Kavga büyüdü. İki baba da karıştı. Onur'un babası, bizim oğlan normal, sorun sizin kızınızda. Selin'in babası, doktor dedi ki tedavi olacak. Niye ısrar ediyorsunuz? Ve işte bu noktadan sonra yaşanacaklar, çiftin hayatını mahvedecekti. Olay mahallede yayıldı. Fatma Hanım komşulara, gelinin sorunu varmış, normal evlilik yapamıyorlarmış. Nurcan Hanım da kendi tarafından. Damat bilmiyormuş ne yapacağını, kızım acı çekiyormuş. Selin artık evden çıkamaz oldu. Herkes onu konuşuyordu. Bak işte o yeni gelin, onların sorunu varmış. Onur da işte arkadaşlarının bakışlarından rahatsız oluyordu. Hanginiz böyle bir durumda kaldınız? Bu kadar büyümesine izin verir miydiniz? Ve sonunda yaşanacak son olay, evliliği tamamen bitirecekti. Sekiz ay boyunca tedavi sürdü ama aileler sürekli baskı yapıyordu. Onur'un ailesi, boşan oğlum, başka biriyle evlen. Selin'in ailesi, kızım o aileyi unut, gel eve. Ama işin en kötü yanı, Fatma Hanım gizlice oğlu için başka kız aramaya başlamıştı. Oğlum yirmi sekiz yaşında, hayatını harcamasın bu durumla diyerek akrabalarına soruyordu. Ve işte bu noktada öğreneceği gerçek, Selin'i tamamen yıkacaktı. Selin bir gün Onur'un telefonundaki mesajları gördü. Kayınvalidesi oğluna yazmış. Oğlum, Cemile'nin kızı Ayşe çok güzel. Tanıştırayım mı? Bu durumda ne kadar bekleyeceksin? Onur'un cevabı şoke ediciydi. Anne belki haklısın. Bu böyle süremez. Selin çıldırdı. Sen zaten benden vazgeçmişsin. Selin ben ne yapayım? Sekiz aydır evliyiz ama. Ama ne? Ben tedavi oluyorum. Doktor da ilerleme var dedi. İlerleme diyorsun ama hala aynı durumdayız. Bu kavga çok büyüdü. Selin ağlayarak annesini aradı. Sizce Onur haklı mıydı? Yoksa çok erken mi pes etti? Ama asıl şok, Selin'in öğreneceği başka bir gerçekti. Selin'in en yakın arkadaşı, Deniz bir gün ona korkunç bir haber getirdi. Selin, sana söylemek zorundayım. Onur'u geçen hafta Ayşe ile kafede gördüm. Hangi Ayşe?
Kayınvalidenin bahsettiği Ayşe. İkisi çok samimiydi. Selin dondu kaldı. Onur ona hiçbir şey söylememişti. O akşam Onur'la yüzleşti. Ayşe ile görüştüğünü öğrendim. Onur yakalanmıştı. Sadece tanıştık, kötü bir şey yok. Tanıştık mı? Ben karın değil miyim? Selin, sen de biliyorsun bizim durumumuzu. Yani beni aldatıyor musun? Aldatmak değil bu. Biz zaten normal bir evlilik yaşamıyoruz ki. Bu sözler Selin'i çok yaraladı. Ve işte bu noktadan sonra yaşanacak olay, iki ailenin savaşını başlatacaktı. Selin durumu ailesine anlattı. Babası çok kızdı. Bu nasıl aile böyle? Kızımız tedavi olurken başka kız mı arıyorlar? Selin'in ailesi Onur'un ailesini aradı. Telefonda büyük kavga çıktı. Nurcan Hanım Fatma Hanım'a, siz ne yaptınız? Oğlunuz için başka kız mı arıyorsunuz? Ne yapalım? Kızınız sekiz aydır tedavi oluyor. Sonuç yok. Sonuç yok mu? Doktor ilerleme var dedi. Hangi ilerleme? Hala aynı durumdalar. O zaman niye evlendirdiniz oğlunuzu? Bizim oğlan normal. Sorun sizin kızınızda. Bu kavgadan sonra aileler hiç konuşmamaya karar verdi. Ama en büyük şok, Selin'in öğreneceği son gerçekti. İki hafta sonra Selin, Onur'un Ayşe ile nişanlandığını öğrendi. Henüz boşanma davası bile açılmamıştı. Nasıl yani? Biz hala evliyiz. Onur, zaten boşanacağımızı biliyorduk. Boşanacağımızı biliyorduk mu? Sen karar verdin yani. Bu olay mahallede büyük skandal oldu. Bak şu adama. Karısı tedavi olurken başkası ile nişanlanmış. Yazık lan kadına, tedavi olsun diye uğraşıyor. Ama Onur'un tarafından da sesler geliyordu. Adam ne yapsın? Sekiz ay beklediler, olmadı işte. Herkesin hakkı var normal evlilik yaşamaya. Mahalle ikiye bölündü. Ve sonunda yaşanacak son olay, herkesi şaşırtacaktı. Boşanma davası başladı. Ama mahkemede büyük skandal çıktı. Selin'in avukatı, eşi tedavi sürecindeyken başka biriyle ilişki kurmuş. Onur'un avukatı, müvekkilim sekiz ay normal evlilik hakkından mahrum kalmış. Hakim bile şaşırmıştı böyle bir duruma. Sonunda boşandılar. Ama olay bitmedi. Onur'un Ayşe ile düğünü için davetiye bastırdılar. Ve bu davetiyeleri Selin'in mahallesine de dağıttılar. Bu kadar alçaklık görülmemişti. Selin'in babası dayanamadı, Onur'un babasını arayıp, "Sizin kadar namussuz aile görmedim," dedi. Bizim oğlan ne yapsın? Sizin kızınız kusurlu.
Kusurlu mu? Hastalık bu. Tedavi oluyor. Bu kavgadan sonra aileler birbirlerini mahkemeye verdi. Hakaret davası açıldı. Bu kadarına hiç şahit oldunuz mu? Bu kadar karmaşık bir durum gördünüz mü? Şimdi iki yıl geçti. Selin hala evlenmedi. Tedaviyi tamamladı ama artık evliliğe güvenmiyor. Bir daha böyle bir utanç yaşamam diyor. Onur Ayşe ile evlendi ama mutlu değil. Çünkü mahallede hala konuşuluyor. Şu adam karısını hastayken bırakıp başkasıyla evlenen. İki aile arasında düşmanlık sürüyor. Hakaret davası hala devam ediyor. En kötüsü, bu olay mahalledeki diğer genç çiftleri de etkiledi. Artık kimse evlenmek istemiyor. Ya bizim de böyle bir sorunumuz çıkarsa diye korkuyorlar. Selin şimdi yirmi altı yaşında ve hala evlenmemiş. Belki de hiç evlenmeyeceğim diyor. Çünkü o kadar utanç yaşamış ki, bir daha böyle bir riski alamayacağını düşünüyor. Bu hikaye bize gösteriyor ki, bazı sorunlar sabır ve anlayışla çözülebilir. Ama aileler karışınca, her şey daha da karmaşık hale geliyor. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Benzer deneyimlerinizi yorumlarda paylaşırsanız, başka insanlara da yardımcı olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü bu tür hikayeler hepimizin hayatında yaşanabilir.